Hanımefendi, beyefendi bu dosyayı sizin kontrol etmenizi istedi.
Kim o beyefendi?
Şirketin teknik danışmanlığını yapıyor.
Peki. Tamam. Hemen düzeltiyorum. Teşekkür ederim.
Hanımefendi, lütfen artık düzeltin şu dosyayı. Yoksa tekrar tekrar getirmek zorunda kalacağım. Maalesef yine olmamış.
Affedersiniz, benim yüzümden 2 saattir zahmet çekiyorsunuz. Siz gidebilirsiniz. Dosyayı ona ben götürürüm.
Peki.
Affedersiniz beyefendi. Beyefendi, ben dosyayı getirdim. Tekrar kontrol ettim. Peki başka ne yapmalıyım? Hata nerede? Beyefendi. Beyefendi.
Hata çok. Düzelmesi gereken dosya değil. Düzelmesi gereken senin kafan. Bayan Asta Shlok Agnihotri. Şirkete hoş geldiniz.
Ne o? Niçin ayaktasın? Otursana.
Senin derdin ne Shlok? Neden beni rahat bırakmıyorsun? Beni kandırdın zaten. Hala mutlu olmadın mı? Neden hala hayatımla oynuyorsun?
Çünkü sen benimle evlendin. O sözü hatırlarsın. Sonsuza kadar beraber olmak için yemin ettik. Ama maalesef öyle olmadı. Şimdi benden boşanmak istiyorsun. Ve büyük ihtimalle mahkeme senin lehine karar verecektir. Çünkü çok masum görünüyorsun. Şu halini gören seni çaresiz sanır. Kim olsa sana acır değil mi? O yüzden dedim ki, kız hakikaten haklı. Benimle evliliğini bitirsin. Kız haklı dedim. Ama şirketle imzaladığın sözleşmeden vazgeçemezsin. Yoksa senin için iyi olmaz. Evliliğimizi bitirmek istiyordun değil mi? O zaman ben de senin iş hayatını bitireceğim. Sana söylemiştim. Nereye gidersen git, karşındayım. Seni bu halde görünce aklıma güzel bir atasözü geldi. Yağmurdan kaçmak isterken doluya tutuldu. <laughs>
Bayan Kalindi, dosyayı kendilerine yolladık. Ama boşanma evraklarını henüz imzalamadılar.
Bunun başka bir yolu olmalı. Asta bir şekilde bu evlilikten kurtulmalı.
Evet, başka seçenekler de var. Mesela ev içi şiddet meselesiyle onları köşeye sıkıştırabiliriz.
Olmaz avukat bey. Onlara yersiz suçlamalar yöneltmek istemeyiz.
Kusura bakmayın. O zaman başka seçenekleri deneyeceğiz. Ama karşımızdaki insanlara bakınca boşanmaya ikna etmek zor olacak gibi. Şimdi seçim sizin. Ne istediğinize karar verin.
Kalindi, suçlama yöntemini kabul etmemekle çok doğru bir şey yaptın.
Asta, Ne oldu?
Ona ne olduğunu ben söyleyeyim mi? Asta bugün işe alındı. O saygın şirkete anında kabul edildi, değil mi? Böyle durması normal. Kızım çok yorulmuş.
Evet. Öyle baba.
Ama bu çok iyi haber. Neden ağlıyorsun?
Hayır anne. Mutluluktan ağlıyorum.
Aa, bir dakika. Siz hiç merak etmeyin, ben onu güldürmeyi bilirim. Gidip tatlı getireyim.
Asta, kızım, hepimiz çok sevindik.
Artık kızımın hayatındaki tek problem Shlok. Yarın bütün acılarına son vereceğim. Shlok boşanma evraklarını imzalamak zorunda kalacak.
Günaydın hanımefendi. Neden buraya geldiniz? Sizin için özel bir oda ayırdılar. Benimle gelin, size göstereyim.
Affedersiniz. Shlok Agnihotri'nin odası nerede?
Durun. Bir dakika hanımefendi, durun. Bir dakika. Hanımefendi durun.
Böyle gelin, işte odanız burası. Eğer bir şey lazım olursa beni çağırabilirsiniz.
Tanrım, bir yıl boyunca burada işkence çekeceğim. Dayanılır gibi değil. Hemen buna bir son vermeliyim. Tanrım lütfen yardım et.
Lütfen durun. Bir dakika. Hanımefendi bir dakika. Özür dilerim efendim. Durdurmaya çalıştım ama zorla içeri girdi.
Gidebilirsin.
Peki.
Bu yaptığın yanlış anne. Birinin odasına girmeden önce kapıyı çalman gerektiğini bilmiyor musun?
Bu saçmalıkları dinleyecek vaktim yok. Evrakları imzala.
Yapmazsam ne olur?
O zaman boşanmanız için avukatım başka yollara başvurabilir. O yolları kullanmaya vicdanımız el vermemişti aslında. Ama kızımın mutluluğu için her şeyi yapmaya hazırım. Mecbur kalırsam bütün yöntemleri kullanırım.
En azından şunu söyle. Bunu niye yapıyorsun? Neden kızının hayatını berbat etmek istiyorsun?
Çünkü benim kızım kadınlara saygı duymayı bilmeyen bir adamla yaşayamaz. Önce bunu öğrenmek zorundasın. Bana kalırsa sen evlenmeyi hiç hak etmiyorsun. Senin için üzülüyorum Shlok. Ailen hayatı sana böyle mi öğretti? Sen de aynı annen gibisin.
Yeter! Yeterince konuştun! <laughs> Şu halime baksana. Nasıl imzalayacağım? Hadi şimdi imzalat!
Burada bunu da gördükten sonra kararım daha da kesinleşmiş oldu. Sen benim kızıma kesinlikle layık değilsin. Sen ve Asta mutlaka boşanmalısınız. Ne olursa olsun bunu sağlayacağım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.